Kritik soru şu, Cumhurbaşkanı kimi destekliyor bu ekonomi yönetiminde? Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i mi yoksa Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ı mı? Çünkü anlıyoruz ki yaşananlardan, olup bitenlerden bu iki isim arasında fikir farklılıkları var, söylem farklılıkları var. Dolayısıyla stratejide e, e, öneri farklılıkları var. Öneri farklılıkları var. Bu röportaj tam ortalığı dağıtmışken bugün CİMER'deki bu başvurudan öğreniyoruz ki Büşra Bozkurt isimli bu kızımız bizzat Hafize Gaye Erkan'ın babası tarafından işten çıkartılmış. Çünkü Hürriyet Gazetesi'ndeki bu röportajında aslında Hafize Gaye Erkan'ın inisiyatifinde değil, babasının yönlendirmesiyle, onun talepleriyle ve onun e, kaleme aldığı bazı ifadelerle gerçekleştiği iddia edilmişti. Şimdi Büşra Hanım'ın e, CİMER'e yaptığı şikayeti birlikte okuyalım. yirmi iki Ocak iki bin yirmi tarihinden beri, yani dört senedir neredeyse, Merkez Bankası'nda protokol misafir karşılama görevlisi olarak çalışmaktaydım. Amirlerim ve çalışma arkadaşlarımla şimdiye kadar hiçbir sorun yaşamadım. İşimi ve görevimi her zaman önemsedim. Bundan dolayı genel müdürüm tarafından her zaman takdirle karşılanıp en önemli karşılamalarda görevlendirildim. Her şey bu kadar güzel giderken iki bin yirmi üç yılı Aralık ayının ilk haftalarında Sayın Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan Hanım'ın babası Erol Erkan Bey ve annesi Gamze Erkan Hanım protokole giriş yaparken protokol karşılama bölümünde görevliydim. Giriş esnasında Sayın Erol Erkan Bey yanımdan geçerken bana bir uğrayabilir misin diye sözlü olarak istekte bulundu. on on beş dakika sonra bekleme odasına gidip Er-, Erol Erkan Bey'in gelmesini bekledim. Geldiğinde bilgilerimi sorguladı. Kaç yıldır çalıştığımı sordu. Sonrasında başkanın odasına güvenilir ve sabit insanların giriş çıkış yapmalarını istiyorum. Siz de güvendiğimiz bir çalışansınız. Sonrasında İnsan Kaynakları Müdürlüğü'nü arayarak Büşra Bozkurt adında bir çalışanımız var, artık bize hizmet verecek, kızımızın önünü açalım dedi ve telefonu kapatıp benimle konuşmaya başladı. Ben nasıl bir görev yapacağımı sorduğumda bir cevap alamadım. Sayın Hafize Gaye Erkan hanımefendiye hizmet edeceğimi bildiğim için çalışma sürelerinin gece geç saatlere kadar olduğunu biliyordum. Bundan dolayı arzu halimi kendisiyle paylaştım. Dedim ki geç saatlere kadar çalışmamın bir sıkıntısı var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Dedim ki okula gitmekte olan yedi yaşında bir çocuğum var ve onu her gün okuldan almak zorundayım. Evli bir bayanın bu saatlere kadar çalışmak bana zor gelebilir. Bu konuyu bir daha değerlendirebilir misiniz? Ve arkasından da bu hanım kızımız <coughs> kendisinin iddiasıyla E, bir talimatıyla Erol Erkan'ın işten çıkartıldı. Aynı CİMER şikayetinde başka iddialar da var. Ee, Erol Erkan'a yedinci katta bir özel oda tahsis edildiği, kendisinin Hafize Gaye Erkan'ın babası sıfatıyla e, her türlü özel talimatı Merkez Bankası çalışanlarına verdiği ifade ediliyor. Hiç şüpheniz olmasın ki bu haber duyulsun istenmiş. Hiç şüpheniz olmasın ki ister Hazine Maliye Bakanlığı tarafında, ister İletişim Başkanlığı tarafında biri ya da birileri bu haberlerin yaygınlaşmasını, Sözcü gibi bir güçlü gazetenin manşetinde yer almasını e, istemiş ve bu kızımıza CİMER'e bu şikayetini yaz ve biz bunu göre, görünür yapalım demiş. Hiç şüpheniz olmasın. Niye böyle olmuştur? Çünkü hiç şüpheniz olmasın ki Gaye Erkan'ın ailesinin bu yapıp ettiklerinden ekonomi yönetiminin içindeki bir kanadın ve e, iktidar ittifakı içerisindeki bir kanadın çok rahatsız olduğunu herhalde siz de tahmin edebilirsiniz. O yüzden bu haber bir anda gördüğünüz üzere Sözcü'nün manşetinde patladı ve sabahtan beri bunu konuşuyoruz. Yetmezmiş gibi, yetmezmiş gibi bir haber daha patladı. Hemen arkasından Deutsche Welle'nin Türkçe sitesinde e, geçmişte araştırmacı gazetecilik dosyalarıyla iyi tanıdığımız Pelin Ünker'in imzasıyla bir haber çıktı. Yeni çıktı bu haber. Son dakika olarak verebiliriz. Ee, sadece Erol Erkan kendisine bir oda tahsis edilmemiş Merkez Bankası yerleşkesi içerisinde. Aynı zamanda Merkez Bankası'na ait bazı sosyal tesisler de Erkan ailesine tamamen tahsis edilmiş. Bunlar eğer doğruysa bu iddialar vahim iddialar. Haberi okuyalım. Hafize Gaye Erkan'la ilgili ulaştığı yedi iddialara göre Deutsche Welle'nin Erkan ailesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Sosyal Tesisi ve İzmir kampını özel olarak kullanıyor. İddiaya göre anne Gamze Erkan da buradaki çalışanlara talimat veriyor. Girelim isterseniz e, haberin içerisine. Bu mesele artık sadece bir Gaye Erkan, Gaye Erkan'ın annesi babası haberi değil. Bu bildiğiniz şu andan itibaren konuşmakta olduğumuz şey Türkiye'deki ekonomi yönetimi içerisindeki bir krizi konuşuyoruz artık. Ve bu kriz görülsün, su yüzüne çıksın isteyen birileri bu haberleri sızdırmaya devam ediyor. Cesur gazetecilere tabii ki. Ankara'daki sosyal tesis Gaye Erkan'ın talimatıyla kapatıldı. Buradaki aşçı ve garsonların tamamı başkan ve ailesinin emrine tahsis edildi. iki bin yirmi üçte deprem gerekçesiyle personele kapatılan İzmir Özdere'deki kampta Erkan ailesinin özel kullanımına açıldı. Haberin diğer sayfalarına bakalım. Pelin Ünker'in imzasıyla Deutsche Welle'de az önce yayınlanan haber. Merkez Bankası yetkilisinin iddiasına göre, bakın bu konuşmaları yapan, haberleri sızdıran Merkez Bankası'nın içinde hali hazırda çalışmakta olan bir yetkili ve veya bir eski yetkili, ama sonuçta Merkez Bankası'nın içinde olup bitenlere e, ulaşma, ulaşımı olan, iletişimi olan bir bürokrattan bahsediyoruz. Açıkçası bugün Merkez Bankası'nda çalışan birkaç kişi beni de aradı.
Tanıdığım isimler var aralarında, tanımadığım isimler var. Ve bana bu iddialara nasıl inanmadığımı sordular. Çok daha vahimlerinin yaşandığını anlattılar. Ee, o katta kendilerinin de istifa ettirildiği iki bin on yedi yılından beri hiç kimsenin giriş yapamadığını, oranın çok ilginç bir kat olduğunu anlattılar ve daha birçok şeyi anlattılar. Pelin Ünker'in haberine bakalım. iki bin yirmi üç yılında deprem nedeniyle personele kapatılmış olan İzmir Özdere'deki kampı da kendilerine özel olarak kullanıyor Erkan ailesi. Yetkili burada görev yapan aşçı ve garsonlardan bazılarını zorla İstanbul ve Ankara'da görevlendirdiklerini öne sürüyor. Yine yetkilinin aktardığı iddialara göre Merkez Bankası Başkanı'nın sadece babası değil, annesi Gamze Erkan da çocukla ilgilenme amacıyla, Gaye Hanım'ın tek evladından bahsediyoruz, genellikle bankada bulunuyor ve yetkisi olmadığı halde banka çalışanlarına talimat veriyor. Arkadaşlar banka dediğimiz böyle bir özel banka, Q N B, <laughs> Finans Bank, Garanti Bankası falan bundan bahsetmiyoruz yani. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bahsediyoruz. Bakın, darphanenin bağlı olduğu yani çok önemli bir kamu kurumundan bahsediyoruz. Yetkili Hafize Gaye Erkan'ın babası Erol Erkan'a makam aracı ve makam odası e, tahsis edildiği bilgisinin de doğru olduğunu belirterek bankada hiçbir resmi görevi olmamasına rağmen Başkan Gaye Erkan'ın babası Erol Erkan bankanın özel kalem, destek hizmetleri ve insan kaynakları başta olmak üzere birçok idari biriminin işlerine karışmakta, bu birimlerin başındaki kişilerden bilgi almakta ve bunlara doğrudan talimat vermektedir. Özellikle başkanlık katında çalışan aşçı, garson ve temizlik görevlilerine ağır psikolojik şiddet ve mobbing uygulanmaktadır. Bakın bunlar çok vahim iddialar. Şu saate kadar Sözcü Gazetesi'nin manşetindeki haberi yalanlayan tek bir açıklama gelmedi Merkez Bankası tarafından. Hiçbir e, iletişim e, personeli Merkez Bankası'nın hayır efendim bu haber yalandır, böyle bir rezillik olur mu hiç yaşanmamıştır, ne alakası var, e, ailenin, annenin, babanın Merkez Bankası'nın özel katında ne işi var diyen tek bir cümleyle herhangi bir tekzip metni yayınlamadılar. Şimdi devam edelim iddialara. Başkanlık katında çalışan personelin aile bütünlükleri hiçe sayılarak sürekli İstanbul ve Ankara arasında görev değişiklikleri yapıldığını, çalışanların keyfi olarak sabah saatlerine kadar bankada tutularak fazla mesai yaptırıldığını aktaran bu yetkili, başkanın çocuğu, annesi ve babası için ayrı ayrı ve farklı zamanlarda bankada özel yemekler hazırlanmaktadır. Başkan Erkan'ın annesi de çocukla ilgilenme amacıyla genellikle bankadadır ve herkese talimat vermektedir. Tüm bu gayri hukuki uygulamalara bu birimlerin bağlı olduğu başkan yardımcıları ses çıkarmamakta, görmezden gelmektedir deniliyor. Korkunç. Tek bir cümlesi bile doğruysa, Tek bir cümlesi bile doğruysa Pelin'in Deutsche Welle'deki bu özel haberinin ya da Sözcü gazetesinin manşete taşıdığı Büşra Bozkurt'un işten atılma sürecinin tek bir cümlesi bile doğruysa her biri birbirinden korkunç iddialardan bahsediyoruz. Korkunç. Ve bu Türkiye'de bir ekonomik krizin de gelmekte olduğunu gösterir. Bunu lütfen sadece bir kamu kuruluşunda bir bürokratın ailesinin işte efendim bir takım lakayt e, psikolojik mobbingi falan diye görmeyin. Bu, bu çok daha derin, çok daha derin e, ekonomi yönetimi içerisindeki <coughs> çok daha vahim bir krize işaret ediyor ve bu başımıza gelecek var demektir. Çünkü burada Merkez Bankası Başkanı değişebilir. Hazine Maliye Bakanı ile Merkez Bankası Başkanlığı ve yönetimi arasında bir kriz yaşanabilir. Şakkadanak şimşek gidebilir. Bir anda N A S politikasına geri dönebiliriz. Eski kadrolar, Şahap Kavcıoğlu orada bekliyor zaten. B D D K'nın başında. Yeniden göreve gelebilir. Türkiye'nin bütün hesapları, enflasyonla mücadele süreci alt üst olabilir. Bakın bu böyle bir, bir domino taşı gibi. Bir şey çektiğiniz zaman bir sürü şey yıkılmaya başlar. Bu öyle bir şey. Yani bu gerçekten günün haberidir şu anda bana sorarsanız ve bu devam etmekte. Bu haber devam etmekte. O nedenle hem Turhan Çömez hem de Ümit Özdağ bununla ilgili tweetler yazdılar. Turhan Bey şöyle yazdı. Babana Merkez Bankası'nda makam odası vermişsin. Ta Amerikalardan geldik sizi kurtarmak için diyerek sağa sola talimatlar yağdırıyormuş kendisi. Hatta bazı personeli işten çıkartmış. Merkez Bankası senin babanın çiftliği mi, cevap bekliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na diyerek bir de soru önergesi vermiş. Kime soruyor? Hazine Maliye Bakanlığı'na soruyor. Mehmet Şimşek'e. Bir, Hafize Erkan'ın babası Sayın Erol Erkan'a ve annesi Sayın Gamze Erkan'a özel protokol uygulandığı bilgisi doğru mudur? Merkez Bankası'nda bir makam odası tahsis edildiği bilgisi doğru mudur? Binaya devletin makam araçlarıyla gelip gittiği, bakın bir de bu var demek ki, doğru mudur? Tüm bunlar doğruysa bu uygulamanın Merkez Bankası'nın itibarına ve güvenilirliğine zarar vereceğini düşünüyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Yabancı yatırımcılarla toplantı yapıyorsunuz ve adamlar sizinle ilgili bu haberi okuyorlar manşetten. Aa diyorlar, bakar mısınız? Bu kadın başkan Merkez Bankası'nın annesi ve babası yönetiyormuş meğerse Türkiye'nin Merkez Bankası'nı. Bu olacak iş değil arkadaşlar. Yani bu hakikaten olacak iş değil. Tek bir cümlesi bile doğruysa. Ümit Özdağ, Ümit Özdağ da bir e, tweet yazdı bununla ilgili. Devletin kurumsal yapısı böyle çürüyor. Boğaziçi, Amerika Birleşik Devletleri vesaire boş şeyler bunlar. Devlet kültürü olmayan cahiller devleti rezil ediyorlar demiş. Açıkçası ben e, tabii ki de burada Boğaziçi Üniversitesi'ni ve Amerika'da eğitim almış e, bir C V'yi koruyup kollamak durumundayım. Lütfen yani yeterince eğitimli insanların eğitimlerine hakaret edildi bu ülkede Sayın e, Özdağ. Eğitime hakaret etmeyelim isterseniz ama haklısınız. Devlet yönetmek başka bir akıl, başka bir ahlak, başka bir e, deneyim gerektiren bir şey. İkisini birbirinden ayrı tutalım.
Ee, Ümit Özdağ da böyle bir tweet yazdı. CİMER'deki Büşra Bozkurt'un bu e, şikayetinin bu şikayetinin görüntüsünü de paylaşarak. Gelelim.